Selam, kanalıma hoş geldin. Ben Feyza. Bugün tazelendirici ve canlandırıcı bir yoga akışı ile karşındayım. Bu akış çok kısa sürecek. Ortalama on on beş dakika kadar süren bir akış olacak ve her seviyeye uygun bir akış olacak. Akışı esnasında kullanmak için istersen eğer minder ve blok alabilirsin yanına. Eğer sen de hazırsan hadi gel ve başlayalım. İlk önce masaya gelelim. El parmaklarını iyice aç. El bilekleri omuzları aynı hizaya, kalçayı ve dizi aynı hizaya getir. İstersen ayak parmak uçlarını mata takabilirsin. İstersen ayakların üzeri matta olabilir. Ve burada önce başını sağ tarafa doğru getirerek bakışlarını sağ kalçana getirmeni istiyorum. Ve bu esnada kalçanı da hafifçe sağa doğru çevir ve sanki üst bedenice bir C şekli oluşturuyormuşsun gibi olsun. Ve yavaşça merkeze gelip bu defa bakışlarını sol kalçana getir ve sol kalçanı bu sefer sola doğru hafifçe getir. Şimdi bu tarafta C şekli. Tekrar sağ tarafa getir. Bakışlar sağ kalçada. Tekrar bakışlar sol kalçaya gelsin. Bunu kendi nefes hızında minik minik yapmaya devam et. Ve son kez sağ ile sol tarafı yaptıktan sonra merkezde kalalım. Birkaç tur kedi inek yapıyoruz. Nefesi alırken sırtı çukurlaştırıp bakışları yukarıya gönder. Nefesini verirken sırtı kamburlaştır. Çeneyi göğüs kafesindeki kürek, kürek kemikleri birbirinden ayrılsın. Al nefes, kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Bakışlar yukarıya, ver nefes. Kürek kemikleri birbirinden ayrılsın. Sırtı yukarıya doğru ittir. Al nefes, tekrar bakışlar yukarıya gitsin. Nefesini ver. Çeneyi göğüs kafesine çek. Kendi nefes hızında üç tur daha tekrarla bunu. Sonuncuyu da yaptıktan sonra nötr masaya gel ve ayak parmak uçlarının takılı değilse mata tak. Dizleri mattan sıyırırken kalçayı da geriye doğru gönder aşağı bakana. Burada önce bir topuk aşağı bir topuk yukarı yap. Hamstringleri rahatlatalım. Ve sabit kal. İki dizini de hafifçe bük. Üst bedenini dizlerine yaklaştırmaya, üst bacaklarına yaklaştırmaya çalışıyorsun. Başını mata doğru, göğsünü mata doğru bastır. Ve burada düzleştir, düzleştirebildiğin kadar düzleştir bacakları. Topuklar mata gelebilir, gelmeyebilir, hiç sorun değil. Ve buradan yavaşça plank'e gelerek plank'ten yukarı bakana geçeceğiz. Ayak parmak uçları takılı. Al nefes. Nefesini verirken buradan tekrar dizleri hafifçe bükerek aşağı bakana geç. Nefesini alırken omuzları plank'e taşıyarak plank'ten yukarı bakana geç hemen.
Ve nefesini verirken tekrar dizleri bükerek kalçayı geriye gönder. Son tur al nefes, buradan plank'e geliyor gibi yapıp hemen yukarı bakana geçelim. Ve nefesini verirken direkt aşağı bakana geri dön. Bir nefes al. Sakince ver. Ayaklarla ellerine doğru yürümeye başla. Ayaklar kalça genişliğinde olsun. Sağ elle sol dirseği, sol elle sağ dirseği tut. Dizler hafifçe bükülü. Burada minik minik üst bedenini sallayabilirsin. Sağa sola ragdoll'dayız. İstersen sabitte kalabilirsin. Hangisi senin için rahatsa o şekilde ragdoll'da kal. Bir nefes daha kal. Ve dirsekleri bırak, eller mata gelsin. Ayakları mat genişliğinde aç. Ayak parmakları kırk beş derece dışarıya dönük ve kalçayı yavaşça indirmeye başla Malasana için. Burada topukların havada kalıyorsa da hiç sorun değil. Ellerin matta kalabilir. Rahatsan ellerini göğüs kafesinde birleştir. Nefes al. Ver nefesini. Ellerini eğer göğüs kafesine getirdiysen dirseklerine bacaklarını ittir. Ellerin mattaysa da kollarınla belki bacaklarını ittirmeyi deneyebilirsin. Ve sırtın dümdüz olmaya çalışsın. Nefes alıp vermeye devam et. Belki şöyle hafif hafif sağa sola doğru sallanabilirsin. Birazcık bacaklarımızı rahatlatalım. Derin nefes alıp vermeye devam et burnundan. İki nefes daha buradayız. Ve elleri getir mata. Kalçayı yavaşça kaldırmaya başla. Ayakları kapatmaya başla ve baş parmakların yan yana gelsin. Ayaklar bitişik. Nefes al, yarı yola açıl, sırt dümdüz. Eller alt bacakta. Nefesini verirken bacaklarını kapan, dizleri hafifçe bükebilirsin. Al nefes, tekrar yarı yola açıl, ileriye doğru bak. Nefes ver, bacaklarını kapan. Yine dizlerin hafifçe bükülü olabilir. Olabildiğince düzleştirmeye çalış. Al nefes, tekrar yarı yola açıl. Nefesini ver son kez. Bacaklarına kapan. Ve buradan omur omur dizler bükülüyken yavaşça doğrulalım Tadasana'ya, en son başını düzleştirerek. Tadasana'da nefes alıp vermeye devam et. İstersen bir gözlerini kapatabilirsin. Ve nefes alırken kollarla uza yukarıya. Nefesi verirken tekrar bacaklara kapanalım. Al nefes, tekrar yarı yola açıl. Ve nefesini verirken bu defa sol bacağı geriye göndermeye başla. Sağ dizi bük. Sol diz mata. Sol el mata gelsin. Nefes alırken sağ kolla yukarıya açıl. Twist'e girelim. Bakışların yukarıya doğru olsun. Sol omzuna doğru çökme. Nefes alıp vermeye devam et. Bir nefes daha al. Sakince verirken merkeze gel ve nefes alırken buradan uza kollarınla yukarıya Anjaneyasana. Alçak hamledeyiz.
Ve burada elleri örmeni istiyorum, kolların arkada. Nefes alırken göğüs kafesini açmanı istiyorum iyice. Nefesini ver. Daha da açıl. Tekrar bir nefes al. Sakince ver. Ve elleri çözerek getir matın önüne doğru. Sağ bacağı düzleştirmeye başla. Sağ ayak parmak uçlarını kendine çek. Yarım Hanuman için. Nefes al, karşıya doğru bak. Nefesini verirken sağ bacağına doğru minik minik kapan. El parmak uçlarında olabilirsin. Ellerin, avuçların mata gelebilir. Ellerin altına blok alabilirsin. Sırtını düz bir şekilde tutmaya çalış burada. Ve nefes alıp vermeye devam et burnundan. Bir nefes daha al. Ve verirken sağ dizi düzleştirmeye başla tekrar. Eller matta, sol ayak parmak uçları mata takılı olsun. Sol dizi mattan sıyır. Sağ bacağı geriye gönder. Plank. Nefesini al. Verirken kalçayı gönder aşağı bakana. Bir nefes al. Sakince ver. Ve buradan adımlayarak veya zıplayarak tekrar Malasana'ya geçeceğiz. Ayakların, ellerin dışına gelsin. Yine kırk beş derece açıyla kalçanı zemine doğru yaklaştır. Yine topukların havada kalabilir. Belki topuklarının altına matı kıvırıp veya başka bir örtü kıvırıp koyabilirsin. Ve burada bu sefer twist'e girelim. Sağ eli sağ ayağın önüne yerleştir. Nefes alırken sol kolla yukarıya açıl. Bir nefes kalacağız. Ve merkeze gel. Sol elini sol ayağın önüne yerleştir. Nefes al, sağ kolla yukarıya açıl. Ve burada bir nefes kal. Ve tekrar merkeze dönelim. Eller mata, kalçayı kaldır yavaşça. Ayakları birleştirmeye başla. Nefes al, yarı yola açıl, bakışlar İleride, nefesini ver, kapan bacaklarını. Ve nefesini alırken dizleri bük yavaşça, tüm bedeni doğrult Tadasana'ya doğru. Burada yine bir kal. Ve nefes alırken kollarla uza yukarıya. Nefesini verirken bacaklarına kapan, dizlerini hafifçe bükebilirsin. Al nefes, yarı yola açıl, nefesini verirken sağ bacak geriye gitsin, sağ diz mata gelsin. Sağ el matta, nefes alırken sol kolla yukarıya açıl. Sağ omzuna çökme, bakışların yukarıya doğru olsun rahatsan. Nefes alıp vermeye devam et. Bir nefes daha al. Sakince ver. Ve buradan yavaşça merkeze doğru dönelim. Nefes alırken iki kolla da yukarıya doğru uzayalım. Bir nefes daha al. Verirken ellerini bedenin arkasında ör ve aç göğüs kafesini iyice. Kürek kemiklerin birbirine yaklaşsın. Nefes alıp vermeye devam. İki nefes daha kalacağız.
Ve elleri çözelim, getirelim matın önüne doğru. Sol dizi düzleştirip sol ayak parmak uçlarını kendine çekin. Half olman için istersen blok kullanabilirsin. Nefes al, ileriye doğru bir açıl. Nefesini verirken sol bacağına doğru kapan. Sol ayak parmak uçlarını kendine doğru çekmeye devam et. Birkaç nefes kalacağız burada. Bir nefes daha al. Verirken sol dizi bükmeye başla. İki elle matta, sağ ayak parmak uçları mata takılı. Sağ dizi mattan kaldır. Sol bacak geriye. Plank'e gel. Bir nefes al. Verirken bu sefer tüm bedenini indir mata. Ellerin omuzlarının altında, nefesini alırken buradan baby kobra'ya veya tam kobra'ya açıl, nasıl rahat ediyorsan eğer, omuzların kulaklarından uzak. İki nefes buradayız. Bir nefes daha al. Ve verirken ayak parmak uçları mata takılı. Yavaşça kalçayı geriye gönder, dizleri mattan sıyırarak aşağı bakan. Bir nefes al. Sakince ver. Ve dizleri mata indir. Kalçayı getir mata, bacakları ileriye doğru uzat. Buradan sol dizi bük, sol ayak tabanını sağ bacağın dışına doğru yerleştir. Sol elini kalçanın arkasına doğru yerleştir. Nefes al, sağ kolu yukarıya doğru uzat. Nefes verirken sağ dirseği sol dize takarak twist'e gir. Sağ ayak parmak uçlarını kendine doğru çekmeye devam et. Burada istersen bacağına da sarılabilirsin sağ kolunla. Bakışların geriye doğru olsun. Sırtını dik bir şekilde tutmaya çalış. Nefes al. Sakince ver ve verirken twist'i derinleştir. İki nefes daha buradayız. Nefes al. Nefesi verirken twist'i derinleştirmeye çalış. Son bir nefes daha al. Sakince ver. Ve yavaşça merkeze dön bu defa. Sol bacağı ileriye uzatalım. Sağ dizi bük, sağ ayak tabanını sol bacağının dışına doğru yerleştir. Sağ elin geriye doğru gitsin. Nefes alırken sol kolla yukarıya doğru uza. Nefesini verirken sol dirseği sağ dize tak ve geriye doğru gitsin bakışların. Sırtın olabildiğince, olabildiğince dik. Yine dirseğin bu şekilde kalabilir veya bacağına doğru da sarılabilirsin şu şekilde. Nefes alıp vermeye devam et. Her nefes verişinde twist'i derinleştir. Üç nefes daha buradayız.
Bir nefes daha al. Verirken yavaşça merkeze doğru dön. Sağ bacağını da yerinden alabilirsin. Ve buradan rahat ettiğin bir oturuşa doğru gel. İstersen bağdaşa gel, istersen topukların üzerine otur. Gözlerini kapat. Ellerini dizlerinin üzerine veya bacaklarının üzerine nasıl rahat ediyorsan o şekilde bırak. Birkaç nefes kalalım burada. Tabi istersen şavasanda da kalabilirsin, uzanarak da bitirebilirsin dersi. Burnundan derin nefes alıp vermeye devam et. Eğer oturuştaysan omurgan dik bir şekilde durmaya devam etsin. Hep birlikte elleri kalp merkezinde birleştirelim. Derin bir nefes al. Sakince vermeye başla. Gözlerin kapalıysa eğer açabilirsin. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu ders sana çok iyi gelmiştir. Bu şekilde kısa akışlar hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarını çok merak ediyorum. Yorumlarını eğer ki yazarsan çok sevinirim. Eğer ki akışı beğendiysen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki akışımızda görüşürüz.